Dostlarım selamlar. Beklenen video geldi. Bugün G4Skins'te sizlerle birlikte katlamaya çalışacağız. Bu sitede kendi kasalarınızı yaparak para kazanabiliyorsunuz. O paralarla da CS envanteri çekebiliyorsunuz envanterinize. Şimdi G4Skins'te bakiye bölümüne tıklayıp FBB kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda sizler de %5 bonus kazanabilirsiniz. Normalde site kendiliğinden %10 bonus veriyor. FBB kodumu kullanırsanız da ekstra %5 alıyorsunuz. 100 dolarınız 115 dolar olarak siteye yansıyor ve 20.000 mücevher puanı kazanıyorsunuz. Burada ekstra bonus verilen şeyler yazıyor zaten. CS envanterinizde item de yatırabilirsiniz. 4 tane seçenek mevcut. Bunlardan hangisi en pahalı veriyorsa iteminize onu tercih edebilirsiniz. Bir de günlük kutularınız var arkadaşlar. Bu günlük kutularınızdan sizler de açabilirsiniz. Ben şu anda 8 seviye olduğum için 8 seviyelik bedava kasamdan açacağım. Bakalım ne çıkartacağız. MP7 Bloodsport geldi. Gayet güzel bir skin. Bedava kasadan geldiği için de mutluyuz. 1 dolar 77 centlik bir fiyatı varmış. Onun dışında arkadaşlar bu sitede her kasa açtığınızda XP kazanıp bedava kasalar elde ediyorsunuz. Mesela benim şu anda 8 tane platinum kasam varmış ve bu kasadan %2,5 şansla bıçak, %28 şansla eldiven çıkıyormuş. Yani bu tabii ki ah be oğlum gelseydi çok sevinirdik ama Printstream bile zaten çok güzel. Bedava kasa yani 6 saatte bir beyler günde 4 tane bedava kasa açabilirsiniz levelinize göre. Mesela en ucuzundan görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kasam var. Bronz kasası, silver kasası, golden kasası diye gidiyor. 6 saatte bir açabiliyorsunuz bu bedava kasalardan. Onun dışında günlük kutularınızı da açın. Biz gelelim normal şimdi kendi açtığımız kasalarla katlamaya çalışalım. Bu sitede arkadaşlar kutu oluştur deyip kendi beğendiğiniz itemleri kullanarak bıçak kasası bile yapabiliyorsunuz. Mesela karambit yazalım abi. Bütün karambitler karşınıza çıkıyor. Şöyle bir bütün karambitleri görelim. En pahalısını bile görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla kasa oluşturup açabilirsiniz. Hatta en alt bölümde komisyon var arkadaşlar. Bu komisyonu %3 yaparsanız diyelim ki 100 dolarlık bir kasa yaptınız. O kasa her açıldığında 3 dolar sizlere geliyor. Şöyle bir örnek göstereceğim. Ben daha önce %10'luk bir bıçak kasası yapmıştım. Bu kasa 36 kere açılmış. 17 dolar kazanmışım. Çek deyip bu parayı item olarak çekebiliyoruz. Onun dışında gelin abi şu kendi yaptığım kasadan bir 10 tane açalım. Hatta 5 tane açtık. 77 dolar veriyoruz. %10 şansla bıçak çıkıyordu diye hatırlıyorum bu kasadan. Bakalım çıkartabilecek miyiz? İlk açımdan çıkartamadık. 77 dolarımız çöpe gitti. Hiç problem değil beyler. Bir tane daha açacağız. Elbet çıkartırız ya. %10 o kadar da az bir rakam değil diye düşünüyorum en azından. Şimdi ikinciden de gelmedi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz abi. Bir tane daha açtık. Bununla beraber 200 dolarımız falan gitmiş oldu. 220 dolarımız gitti ama bakın şu an bir tane bıçak çıktı. Ne kadar? 134 dolar. Yani şanssız olduğumuz için böyle oldu da ben gideceğim bir de hızlı açacağım ya. Ne geldi? Bıçak geldi mi? Yine bıçak katladık mesela. Şu anda kârdayız iki tane arda arda bıçak katladığımız için. Onun dışında farklı kasalarımız da var. Mesela abi Gittim. Zengin eden kasa diye bir kasa oluşturdum beyler. İçerisinde bütün Gamma Doppler skinler var. Tanesi de 97 dolar. Şimdi abi 500 dolar verip bir 5 tane açacağız buradan. Herhangi bir Doppler geldiğinde inanılmaz kar edeceğiz. O yüzden açmaya devam edeceğim. Bakın karambit geldi beyler. 500 dolar kasadan kaç para katlamışız? Mis gibi katlamışız görmüş olduğunuz gibi. Hatta bu itemin fiyatı mı düştü lan? Çok daha pahalı olduğunu düşünüyordum ama değilmiş. Neyse biz envanterimize bir tıklayalım abi buradan. Şunu bir satalım. Daha sonra şunu da satalım. Kasa açmaya devam edelim. Onun dışında şu anda bir etkinlik var zaten. FBB kodumla bakiye yatırdığınızda elmas bakiyesi kazanıyorsunuz demiştim ya. O elmas bakiyesiyle bu kasalardan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Gem Cases var. Yine aynı şekilde buradan da açabiliyorsunuz. Mesela 4500 var mı? Yokmuş. Bizim hiç olmadığı için açamıyorum ama sizler açabilirsiniz. Bir de sitenin kendi kasalarından açmak istiyorum birazcık. Neler varmış mesela? White Heat diye bir kasa gelmiş. 25 dolarlık, şansımı denemek istiyorum. Şöyle bir 5 tane yapıştırdım. Ne geldi? Güzel bir item var mı? Yokmuş. Birazdan size bu sitenin en güzel özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Diyelim ki batmak istemiyorum abi. Benim batma şansım da var bakiye yatırdığımda. Batmak istemiyorum. FBB kodunu kullanacağım. %5 bonusumu alacağım. İtem çekeceğim diyorsanız da beyler, siteye bakiye yüklediğinizde dilediğiniz itemi buradan market bölümünden, mağaza bölümünden envanterinize direkt kasa açmadan çekebiliyorsunuz. Mesela diyelim Karambit Tiger Tooth mu istiyorsunuz beyler? FBB kodumla %5 bonusu da alıp 2500 dolar yüklediğinizde şunu mesela ne kadar bakiyem yetmiyormuş abi. Biraz daha ucuz bir item bulmam lazım. Bunlar baya baya pahalı. Şimdi buraya bir 2200 yazalım. Hatta 2000 yazdım. Buradan ne var mesela? Bakıyorum abi. Ben bunu istiyorum diyorsanız beyler direkt envanterinize çekebilirsiniz. Hiç kasa açmadan yani. Batma riskini de almıyorsunuz. Sadece FBB kodumla %5 bonus alıyorsunuz. Çek dediğinizde de site bu itemi CS envanterinize gönderiyor. Bu da benim en sevdiğim özelliği olabilir bu sitenin. Şimdi en pahalı kasalara bakmak istiyorum ben buradan. 700 dolara bir tane Excalibur kasası varmış. Hemen şöyle yavaş bir şekilde açmak istiyorum. Bakiyemizin 3'te 1'ini harcadık. Ne geldi? Bir tane kelebeğimiz var ama geri kalan itemler maalesef fitlemedi. Bakalım 3500 dolar fitlemiş lan. 7 dolarda karımız olmuş. Bir şans daha vereceğim bu kasaya. Howl gelir mi? Gelmedi ama iki tane bıçağımız vardı. Biri gitti zaten. Bu da zarar diye düşünüyorum. 2700 dolar. Son bir tane açacağım. Bakalım buradan katlayabilecek miyiz? Ne geldi? Yani katlatmıyor abi. Yapacak bir şey yok. Ben bu kasayı açıp daha fazla batmak istemediğim için burada açmayı kesiyorum. Bence bu sitenin en güzel yanı yine kendi kasalarınızı yapıp onları açmak. Abi %3'lük bir kasa yapmışım mesela. Şunu da bir göstermek istiyorum. Ne varmış? %6 şansla feci katlıyoruz ama %6 şans tabii ki zor bir şans. Bir şansımı denemek istiyorum yine. Bakalım tutturabilecek miyiz? Her bir altılıya verdiğimiz parayı hesaplayacağız. Ona göre En sonunda katladık mı zarar mı ettik öğreneceğiz. Şimdi 400 dolarımız gitti. Bir 400 dolar daha harcadık. 800 dolarımız şu anda çöp oldu. Bakalım gelecek bir bıçak bize kar ettirebilecek mi? Mesela 1200 dolar harcadık. Talon Knife aldık. 1400 dolar. 200 dolar karımız var arkadaşlar. Öyle bir kasa yapmışız. Şimdi bir tane daha ekstra gelseydi inanılmaz karımız olacaktı ama maalesef yakalayamamış bulunduk. Hadi oğlum. Yine aynı senaryo oldu. İki tane dörtlüyü boşa açtık. Eğer şu an gelirse yine kar edeceğiz. Gelmedi. Zarar ettik ama ben burada tabii ki bırakmayacağım. Son bir tane açıyorum. Son bir tane katlayalım bırakalım. Yine gelmedi lan. Yani bir tane daha açtık abi. Geldi mi? Ah geldi. Artık bırakıyorum beyler. GeForce Skins'teki kodum FBB. Sizler de buradan kullanıp ister kasa açabilirsiniz, ister direkt mağazadan item çekebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.